Tam şu sırtın üstünde bir şoför arkadaş bu izi fark etmiş. Biz etmemişiz. Yani bu kadar daha işledik, biz fark etmemişiz. Arkadaş dedi burada ayak izi var. Ya yerin altından dedik biz, ruhun altından ayak izi mi çıkar ya? Ana bir baktık, insan izi. Orada çift küreyle aça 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 biz bunu öyle bir açtık ki burayı. Tertemiz yaptık. Etrafını böyle süpürdük. Fakat görenler kazmış gitmiş bunu.
Her yerde var.
Ta Amerika'da çıkmış bu. Bunu hep buradan kazmışlar kazmışlar. Biz sonradan örttük ama giden gitmiş. Sanki adam yeni gitmiş.
Evet.
O kadar net. Burası bastığında çamur halindeymiş.
Evet.
Çamur halinde olduğunda biraz kaymış, biraz da ayak büyük görünüyor.
Evet.
Bu iniş aşağı gittiğinden ayak biraz büyük görünüyor.
Ha.
Avrupa'nın elinde olsa yok mu?
Ah sormayın.
Fakat kıymeti bilinmiyor. Tel örgü için alacağız efendim, camaken için alınacak falan bir şeyler dendi ya.